Merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün, bugün sizlerle yeni serimiz olan Assassin's Creed üçe başlıyoruz. Tek oyuncu. Ben burada yeni başlatmıştım. Bunu bir silelim. Zaten yüzde sıfırda. Siyah. Doma, Domates yazdım. Bunları geçemiyoruz mu ya? Çok sıkıcı. Bu arada ben bunu Gamepad'de oynamaya çalıştım. Ya game, yani ne Gamepad ya. Ama bunlara şey diyorlar ya, kol. Eee ee, Gamepad olarak geçiyor herhalde. Evet. Ya kol işte kısaca. Onu öyle oynamaya çalıştım. Bir türlü adam çevrilmiyor, mevrilmiyor, böyle iğrenç iğrenç olaylar. Yalnız bardak güzelmiş kardeş. Hiçbir şey anlamıyorum. Yalnız bu oyun Unity, Unity midir nedir o değişik şey gibi değil. Ee, bunda on, bunda yirmi otuz adama dalsanız içinden sağ çıkabiliyorsunuz. Yani çok güzel bir oyun. Ee, o yüzden indirdim, oynayacağım. Zaten bitirdim ben bir kere ben bu oyunu. Aslında tam bitirdim denemez. Ee, son anda oyunda bir bug oldu. Bitiremedim. Ya ben senin artına sıçayım. Dinsiz ibine. No. Hepsini öldürüyor. Aha, eziyor kardeş. Bu arada e, yeni aldığım mikrofona hani böyle yak, çok yaklaşmayınca sesimi alamadığı için sesi arttırıyorum Camtasia'dan. Dıcık gızıp dıcık gızıp. O kılıç. O bir kılıç. Yok ama. Dünyaya sıçmışsınız ama ya. Bu arada e, Survival Games'i göz çektim Millisecond'la. Ya F P S'i yüz yirmiye ayarladım. Bu bir kasıyor, bir kasıyor. Ben oynarken hiç kasmadım. Sonra sesi kaydetmemişim mal. Tamam, onu geçtim. Videoyu hızlandırıp atacaktım. Hızlandırmada bir kasıyor, bir kasıyor. Aman tanrım dedim. Tamam, mikrofon açık. Merhaba Desmond kardeş. Bunun başlarındaki item ya iğrenç bir şey. Adam gerizekalı mı gerizekalı, bir bokun beceremiyor. Ondan sonra Connor daha iyi.
Ha beyler, bir de size bir şey soracağım. Böyle yaptığımda mikrofon sesim geliyor mu? Ben önce izlerim zaten, geliyorsa üflemem mikrofona. Hani böyle iğrenç bir ses gelir ya, onun gibi bir ses geliyor. O öldü. Aha Ezio da gidiyor. Aha tek o gerizekalı kaldı. Bu da bu bu yıl gidecek. Bir yirmi otuz bölümlük seri olur diye düşünüyorum. Ha benim şu kaydedemediğim yerler falan, onlara geç şimdi. Efektler şu an kendi efekti, hani yüklediğimdeki efektler. Hiç oynamadım efektleriyle. Bir o Desmond karakterini açtım, biraz baktım oyuna. on otuz bir on iki. Yani iki bin on ikide yapılmış. Buradan onu çıkarıyorum. Koşamıyoruz da şimdilik. Alt yazıları da açmayı unuttum. Alt yazıları açacağım. Ee, şu Desmond kısmı geçsin, açacağım alt yazıları. Ya ne iğrenç bir tip Desmond kardeş. Hadi gidelim dedi. Ben size açıklayayım. Şimdi de lan S'ye basıyormuşum W yerine, ben ne diyorum, niye böyle gidiyor bu gerizekalı. Aslında tam gerizekalı sayılmaz. Öldür lan şunları. Bu arada bizim arkadaşım bir kanalı var. E, oyun kitaplığı diye. Benim kardeş kanallarımda var. Ona da abone olursanız sevinirim. Tırırın, tırırın, dın dın, tırırın, tırırın, dın, tırırın, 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 Buna cennet elması mı ne diyorlar bu yanana? Adamlar buraya ilginç no hope falan yazmışlar. Gerizekalılar. Buranın özel bir yere açıldığını bilmiyorlar. Mal. Ne dediğini anlam anlamıyorum ki. E S C'ye bas. M C nokta B Minecraft nokta B. Anlayacağım ki. Bazı yerlerde oyun otuz F P S otuz F P S'ten düşebiliyor. O yüzden kusura bakmayın. Mesela burada düşmüyor şu an. Ama Unity'de böyle ışıklandırma da falan, hani böyle ışıklandırma, adamlar öyle bir ışıklandırma yapmış ki oyun hani yirmi F P S oynuyor ama birden on F P S'e düşüyor. Diyorum vay anasını.
Lan Desmond. Desmond ne ya? Desmond. De ya ben söyleyemiyorum oğlum. Geç bunlara yok. Dur. O ışığı kaybetme. Ya ışık düştü. Alır mısın şunu yerden? Al şunu. E, al. Al ışığı al. Bak o ışık değerli bak. Gece korkarsan yanına gelmez. <laughs> Ya. Işıklar kesince arayacaksın o ışığı Desmond. Zaten buranın bok gibi bir ışıklandırması var. Ee, ayarlar. Alt yazılar açık. Tamam. Hadi be. Hadi be Desmond. Hadi be. Ulan Desmond. Hadi. Desmond. Ya ben niye Desmond diyorum ona? Desmond. Vay gerizekalı Desmond. Oyun eğer yirmi F P S'e falan droplanırsa yeminle öldürürüm oyunu. Şu an Bandicam mi Fraps mi bu? Fraps mi? Bandicam herhalde ya. Evet Bandicam. Evet Bandicam'le çekiyorum şu an videoyu. Dediğim gibi Survival Games videosu çektim, onlara işte M C'de nasıl gelişirsinizden bahsetmiştim. Ee, ama oyunlarını burada bahsedemem çünkü Assassin's Creed üç oynuyoruz. As- Assassin's Creed'de Minecraft'tan başlayacağım. Her neyse geç. Ee, Millis sesimi almamış. Ben de sinirlendim. Sildim bunu. İnat değil mi lan? Bana ne? Sıçmışım Millis'ine ya. Ses almamış, sonra videoyu kastırmış. Anahtar. Mutlaka anahtarı bulmalısın. Oğlum. Efendim. Hayır. Yine başlıyoruz. <laughs> Aha düştü. Mikrofon açık mı lan? Açık. Ben niye bundan endişe ediyorum? Çünkü yarım saat boyunca video denedim ve sesim çıkmadı. Ve ondan sonra da videoyu hızlandırmadan hem kasıyor hem hızlandırmadan da kasıyor. Yani ne yapsam bilemedim. yüz yirmi F P S'e çok akıcı çekmiş videoyu Millis. Allah o Millis'in evine taşlar yağdırsın. Oyunu ben yüz F P S'te oynadım. seksen yüz F P S'te adam kasıyormuş gibi gösterdi. Hem de bayağı bir kasıyormuş gibi. Hani saniyede iki tutulmak. Hani F P S birden inip yukarı çıkıyor. İnip yukarı çıkıyor. Sen nasıl bir şeysin Millis kardeş?
Hadi. Baba, Juno benimle konuşuyor. Baba, Juno benimle konuşuyor baba. Juno'nun Allah belasını versin. Mikrofona ne olmuş lan? Dolanmış bu. Hı. on beş liraya aldık ama on beş liraya olacağız diye. Ananı satayım. He tamam, welcome'du falan da ben heh tamam mikrofonu düzelttim. Okey. Bay babayın. Biraz önce mikrofon düştü. Şimdi şöyle alırsam sesim daha iyi kaydeder. Hu ha hu. Ha ha ha. Dıkş aa. Dıkş. Yalnız açım ben var ya, okuldan yeni geldim. Gittim M D S G'de video denedim. İyi ki çıkmamış. Sonra gittim It's Yeren Ter'de denedim. Orada çıktı ama sesim kaydolmamış. Ben senin gibi adamın ta Desmond. Tam çıkarız, problem olmaz. Şuradan şöyle, sonra şuradan şöyle. Sonra şuradan şuraya, sonra şöyle kardeş. Bugün okulun ilk günü. Tatilden sonraki. Tam koşuyoruz zaten. Ben yürümek istiyorum. Neyse. <laughs> Zamandan çalmayak. Bu görevler senkronizasyon oranını arttırmak için yapabileceğin keyfe keder görevler. Elimizde hiçbir şey yok ki, adamı öldürdük. He he tamam he he. He tamam he, sus lan sus. He tamam. Ulan adam gelmiş, iyi ki mikrofon susturma düğmesi var. He he dedim böyle. Duyulmadı o. Ne yapıyorsun? Hop. Şuraya atlayacaksın, şuraya atlayacaksın, sonra buradan şuraya atlayacaksın. Sonra şuraya atlayacaksın. Gıcık olurum. Geri zekalı. Ben burayı tek deneyişte yaptıydım. Bir önceki oynayışımda.
E ben şu jitter click yapma olayına bayılmıyorum. Elim acıyor ama geliştirmek için yapıyor insan. Ya biraz önce mikrofonu ters koymuşum. O yüzden sesimi kaydetmemiş olabilir. E, bildiğiniz üzere bir modlu Minecraft serisi devam ediyor. Başka hiçbir bokum yok. Aa bak, bu tipsiz adam olacağız. Bu tipe bakar mısın? Çarpılmış, cin çarpmış gibi. Hu ha. Hu. Bu siz bunu yapabilir misiniz? Hu. Hu. Olmadı. Hu. Hu. Efendim, efendim, her şey yolunda mı efendim? Evet yolunda. Sadece biraz dalgınım, hepsi bu. Mikrofonu şöyle düzelt. Davetinizi unutmayın efendi Bridge'sin. E, e, teşekkürler. İşiniz bitti nesin? Nereden alayım? Opera binasının önünden. Biraz acele et. Burada fazla kalmayacağım. Şimdi spoiler biraz önce getiririm. Şimdi spoiler vereyim. Burada bir adam var, onu öldüreceğiz. Tamam mı? Başım ağrıyor ya. Hocalar öyle bir anlattı ki. Ya şimdi hadi. Biraz önce mikrofonu kapadım. Çünkü gereği duydum. İyi akşamlar efendim. Bu taraftan lütfen. Sorry. Sorry kardeş. Kafa bağışlayın. Kafayı çek, mal mal hareket ettirme. Özürlü. Orada bir şey mi var da bakıyorsun oraya? Gerizekalı mal. Orada bir şey mi var? Boş boş oradaki masaya mı bakıyorsun? Ne var burada? Bok mu var? Ee, gittim bir ıhlamur ıhlamur getirmişler, onu içtim. Ha. Sanmıyorum. Özel ilgilenme. Ne diyorum la? Hayır, korkarım olmayacak. İşe dönelim o zaman. Onu gördün mü? Ben gördüm şurada. Dırıdın dın dırıdın. Orada ya. Gerizekalı.
Merdivenin A Q bal yiyin. Flash T V'deki adama döndüm. <laughs> Kalk. Ayağa kalkar mısın? Gerizekalı. Bağışla. Bağışla, binlerce kez özür dilerim ben. Bir kez özür dilerim. Otur yerine göt. Sana kalk dedik mi? Minecraft Top five Kill of the Week. Şimdi biz nereye gideceğiz? Ha tamam hadi. Lan şöyle git. D'ye basıyorsun, sola gidiyor. Lan. Heh şöyle. Ben de diyorum bu neden gitmiyor? Gitmiyor ne ya? Gitmiyor. O öpüşüyorlar. Merhaba emmi. Bana gelebilir miyim? Bunlar burada iyisinler ya. Hiç yapamamışsınız efektleri. Hiç efekt olmamış. Bunlar bizi buradan nasıl görmüyor? Bunlar bizi buradan hakikaten nasıl görmüyor lan? Buradan nereye gideceğiz? Ee, burayı neredeyse üçüncü gelişim ama hatırlamıyorum nereden gideceğimi. Merhaba emmi. Bir dakika, biz nereye gideceğiz? Senin bu üste çıkman lazım. Oyunda bug mı oldu? Ne olduysa senin bu üste çıkman lazım. Heh tamam. Çık şuradan. Tamam. Kilitle oyna. Kilitle oynuyorum. <laughs> Ah bu işte prolaştım. Yeah.
Ulan düşüyorum. Lan ben rüyamda bizim ev dubleks, bizim ev dubleksin üstüne at, atlıyordum, sadece ayağım acıyordu lan. Sadece böyle hani ayağıma bir ağrı giriyordu. Başka bir şey olmuyordu lan. İnsan dubleksten atlıyor, bir şey olmuyor adama. Düşünsenize. Bu filmlerde yok lan. Tamam şöyle gideceğiz. Adam oradan oraya nasıl atlıyor? Merhaba emmi. Selamun aleyküm. Aleyküm selam çocuğum. Emmi Allah'ın izniyle seni öldürebilir miyim emmi? Dur olmadı bu. Selamun aleyküm emmi. Aleyküm selam çocuğum. Beni öldürecek, beni öldürecek misin? Haytam. Evet seni öldüreceğim emmi. Emmi seni öldürmenin zamanı geldi. Şehadet getir ulan ibine. Ne bakıyorsun? Çocuk, sen nasıl bir çocuksun, ağzına sıçtım. Senin bak ağzına sıçtım. Adam ol. Göt, mavi gözlü piç. Tipe bak. Ha ha ha. <laughs> Merhaba. Opera evinden çık. Opera. Ne diyorum oğlum ben? Ben kafayı yedim iyice. Hızlı yürü kardeş. Adamın üstüne atlama. Ne yapıyorsun adama? Değişik. Şimdi çekilin lan. Çekil lan. Çekil sen de çekil. Çekil lan. Çekil oğlum. Çekil bak. Adam olan çekil lan. Çekil oğlum. Çekil buradan lan. Git. Merhaba. Merhaba teyze. Oğlum çekilsene. Çekil lan, atla aşağı. Çekil lan, mal mal. Konuşma orada. Kımılda. Kımılda. Çekilin. Merhaba. Salak. Ne vuruyorsun lan adama? Gel buraya. Gel gel gel. Gel gel gel. Merhaba teyze. Nereye gidiyorsun? Ebeğin tak. Neyse.
Burnumdan araba gibi ses çıkıyor. Bu videonun başında da kuzenimin horlamasını ya da kuzenimin yaptığı bir adet ee, arka plan müzikli. <laughs> Ya bilgisayardan buldum, filmim yazıyor. Ulan onu başına koyabilirim bak. İğrenç iğrenç fotoları var. İğrenç iğrenç şeyler yazmış. Ulan bir güldüm bu mala. Attım benim telefonu, hatta Face'e de attım. Face'imi de söylemem yani kardeş. Tam işleme. Selamünaleyküm gemi kardeş. Atlantik Okyanusu ikinci gün. Atlantik Okyanusu'nda gidiyoruz, gidiyoruz. Bu boktan gemiyle Atlantik Okyanusu'nda gidiyoruz. Bu ne boktan bir gemi. Baksana her yere açılmış. Dur. Bu ne boktan bir gemi. Gö Su görse batacak. Dur, yapamadım. Ooo zettepe diyemiyorum da. Biraz temiz hava alayım. Biraz temiz... Bak oradan geliyor ya. Zaten biraz temiz hava çok pahalı kardeş ya. Gel bak, gel sen bana gel, ben sana yüzde elli indirimle satarım bak. yirmi lira son lira yapacağım hadi. <laughs> Ya. Gülmeyin. Gülmeyin, öldürürüm. Merhaba, selamünaleyküm emmi. Elinde kuş tüyü tutan göt. Soyluna sıçayım. Lan bardak düşüyordu. Selamünaleyküm emmiler. Hadi. Plan yapma pezevenk. Ben sana ne dedim? İsyan planı yok. Ahlaksız edepsiz. Tamam, yeneceğim. Üç savuşturma olsun ben. Gel lan. Oo. Dinle şunu Hector. Burada artistlik yapabileceğini sanıyor ve kendini de kalenin lütfen beni herkesin işine her kaptan görecek olur. Kaptan da cehenneme kadar yolum var. Senin, senin de demeyiz. Kimin tarafında olursan ol. Şunu savunmayı kır.
Gel. Aa, yerde böyle kalırsın işte. Ya sıçmışım haritana ya. Bıçakla olmaz bu işler. Şu an ses kayması olmadı. Birazdan bıçak çıkaracak. <laughs> Tek attım. Oo, bıçak. İhtimalleri sevdin mi? Ne oldu? <laughs> Aylak baban. Mavi ikon dostu gösterir. Ayağını uzatma. İbine. Kodoş. Tabi tabi tipe bak, çarpılmış gibi. Cinmiş gibi. Ha adama bak. Dur bir- ben videoyu kaç dakika olmuş? Bakayım hemen. Delete. Görev yönet. Evet, yirmi yedi dakika olmuş. Ve e, videoyu bitirmenin zamanı gelmiş. Kendinize iyi bakın. Eğer beğendiyseniz, beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve de yorumlarınız için benim için çok değerli, yorum da atarsanız, atarsanız sevinirim.